Krallar Karması kanalından herkese merhabalar. Bugün yeni bir konseptle karşınızdayım. Bu fikir bende şöyle oluştu. Hani diyorlar ya işte bir dersi yapabilmek için, ondan başarı elde edebilmek için önce o dersi sevmek lazım diye. Ki antiparantez bu cümlenin öyle olmadığını ben de geç keşfettim. Bunu ayrıca konuşacağız da. Hani öyleyse eğer ki ya da öyle değilse bile dersi sevmek önemli. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Birçoğumuz birçok dersi sevmiyoruz. Kimimiz sayısal, kimimiz sözeli, kimimiz hiçbirine. Ama hepsini böyle deli gibi seven yok da son düzlükte hazırlanırken ben hepsini sevmeye başlamıştım. Çünkü hepsine dair bir bir şeyler bulabilmiştim. Bunları paylaşmak istiyorum bu seride sizlerle. En sevmediğimden başlamak istedim. Bu da tarih olacak benim açımdan. Serinin devamında da hani tarihi çok beğendiyseniz buradan da devam edebiliriz başka tarihsel anlatımlarla. Ya da diğer derslere de geçiş yapabiliriz. Edebiyata, matematiğe, geometriye gibi. Şimdi tarihi benim sevmemi sağlayan şey ya da bu dersin bana eziyet gibi gelmesinin önüne geçen şey neydi? Ders çalışmalarım esnasında değil de molalarımda yaptığım bir şeydi. Çünkü dersin içeriğiyle ya da sınavda soru olarak gelebilecek şeylerle alakası yok. Ama bana daha çok keyif veren nedir o? Tarihsel böyle olaylar, hikayeler, anlatımlar gibi şeyler. Bunları işte bazen okuyordum, bazen izliyordum, bazen araştırıyordum gibi gibi. Size de çok keyif aldığım hikayelerden birini anlatmak istiyorum. Sonunu da tabii ki Y K S'ye bağlayacağız. Hikayemiz Osmanlı'da esnaf olan bir insanın başından geçiyor. Yani bir padişah değil, hükümdar değil, komutan değil. Sadece normal İstanbul'da takke işi yapan, işte şapka diyebilirsiniz bugünkü tabiriyle. Takkecilik yapan Takkeci İbrahim Efendi diye bir adamın başından geçen olay. İbrahim Efendi normal bir esnaf da bunun bir hayali var. Sürekli olarak diyor ki eşine, dostuna, işte ne bileyim çoluğuna, çocuğuna, komşusuna, esnaf arkadaşına falan. Ben bir cami yaptıracağım. Adam takmış kafayı buna. Diyor ki bana nasip olacak ya, ben bir cami yaptıracağım. Eşine söylüyor mesela, eşi şey diyor işte. Ya tamam iyi hoş yaptır da hani bir dünya borcumuz var, daha eve ekmeği zor alıyoruz. Hani karnını zor doyuruyoruz, nasıl olacak bu dediğin. Bilmiyorum da diyor, bir şekilde olacak, öyle inanmış yani. Ee, işte başkasına anlatıyor, deli diyorlar. Başkasına anlatıyor, ha olur ya deyip geçiştiriyor. Bir, bir, birileri gülüyor falan filan. Herkese bunu anlatıyor. Ben bir cami yaptıracağım. Derken adam bir gün bir rüya görüyor gece. Rüyasında da Bağdat gösteriliyor buna. İşte orada bir tane üzüm bahçesi. Üzüm bağında bir salkım üzüm. Diyorlar ki bu senin nasibin, gel bunu al. Şimdi rüya da çok gerçekçi. Hani etkisinden de çıkamamış ama anlamamış da, kimseye bir şey anlatmıyor ilk başta. Ertesi gün aynı rüyayı bir daha görüyor. Bağdat'ta bu üzüm senin nasibin, gel bunu al diye. İkinci gün görünce eşine diyor ya diyor ben böyle böyle bir rüya gördüm.
O diyor ki ya bey işte hani rüyaya göre amel olmaz. Hayır diyelim, hayır olsun, ne bilelim biz nedir hikmeti. Ya doğru diyorum falan. E, üçüncü gün, beşinci gün, yedinci gün derken adam sürekli aynı rüyayı görünce artık gözü karartıyor. Diyor ki hanım ben gidiyorum şeye, Bağdat'a. Ya nereye gidiyorsun? İşte böyle böyle sürekli aynı rüyayı görüyorum. E tam rüyayı görüyorum da bak işte zaten zor durumdayız. Dükkanı kapatacaksın. Ulaşım ulaşım şimdiki gibi değil zaten. Belki işte bir buçuk ay gideceksin. O sırada dükkan açmayacağız, para kazanamayacağız, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz falan. Ya bir şekilde hallederiz. Hani rızkı veren Allah. Ben diyor gidiyorum şeye, Bağdat'a. Düşüyor yola, Bağdat'a gidiyor. Bahsettiği şeyi de buluyor. Bahçeyi de buluyor. Aynı rüyasında gördüğü üzüm salkımı da tepede bir yerde. İşte bahçenin sahibini falan buluyor oradan. Diyor ki yani böyle böyle ben yoldan geldim, bir salkım üzüm alabilir miyim? Tabii canım ne demek diyor, ben eşlik edeyim. Hatta adamı da götürüyor, tekrar gidiyorlar bahçeye. O sırada bu tepedeki üzüme uzanıyor işte. Önce zıplıyor, almaya çalışıyor, olmuyor. Bir tane sopa buluyor, sopayla indirmeye çalışıyor, olmuyor falan. Yani bahçenin sahibi de şaşırıyor, diyor ki hani ya niye onu almaya uğraşıyorsun? İşte burada yer gök üzüm, şuradan eline attığın yer üzüm. Ya diyor gözüme bir ayrı güzel gözüktü falan. İlk başta bir bekliyor, hala alamayınca bahçe sahibi koparıyor geliyor, ya diyor ki hani buyur bunu ye falan. Yok yok diyor, ben bunu istiyorum illa. Senin diyor bir derdin sıkıntın var belli, bir anlat bakayım neymiş bu. E o da mahcup olmamak için hani adam buyur etmiş, davet etmiş. Anlatıyor, diyor ki ben böyle böyle bir rüya gördüm. Normalde İstanbul'dayım. E böyle bir rüya gördüm. Senin işte Bağdat'ta şu üzüm senin nasibindir dediler. Ben o rüya üzerine zaten kalktım geldim buraya. O rüyamda gördüğüm üzüm de şu tepedeki üzüm de, o yüzden onu almaya uğraşıyorum. Adamı da alıyor bir gülme ya, diyor ki hani sen bir salkım üzüm için ta oradan buraya gelmişsin yani bundan ne cesaret. Ben senelerdir rüyamda görüyorum, bana diyorlar ki Takkeci İbrahim Efendi'nin arka bahçesinde bir sandık dolusu altın var. Orayı kaz, onu çıkar, o senin nasibindir. Ben buradan altın için gitmiyorum İstanbul'a. Sen diyor bir salkım üzüm için kalktın buralara geldin, sana helal olsun. Adam orada uyanıyor olaya. Yani bu rüyanın niye olduğunu da anlıyor. Nasibinde gösterilen üzümü yedikten sonra dönüyor İstanbul'a. Bahçesini kazdığında da dediği gibi bir sandık dolusu altın buluyor. Ve bu altınla o camiyi de yaptırıyor. Şu anda da İstanbul'da var böyle bir cami. Takkeci İbrahim Efendi Camisi diye araştırınca görebilirsiniz. Benim de bir gün İstanbul'a yolum düşerse gitmeyi istediğim yer. Ha peki burada anlatmak istediğim neydi aslında? Bir kere hiçbir şey anlatmasam hikaye <laughs> bence muazzam. Yani çok dediğim gibi dinlemesi bana keyif veren, tarihi sevdiren olaylardan bir tanesi. Tabii ki bir tek bu olay değil yani. Böyle bir sürü şey dinlemişliğim var, aklımda olan birçok şey var. Bazen öğrencilerimle konuşurken anlatıyorum. Abi diyor sen hani nereden biliyorsun bunları falan. E, seviyorum yani, anladın mı? Bu beni şey yapan, nasıl diyeyim? Hem ders gibi hem mola gibi hem tarihi bir şey hem tarihi sevdiren falan öyle geliyor bana ve bunların üzerinde zaman geçiriyordum. Ben ders molalarımda yapıyordum dediğim gibi bunu. Neyse işte dediğim gibi yani bunu sadece keyifli bir hikaye diye anlatmadım ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Birçoğunuzda şöyle bir algı var. Ya ben işte anlayamıyorum. Ben daha dezavantajlıyım diğerlerine göre. Falanca tık diye anlıyor.
Filanca benden önde. Hani benden olmayacak, anladın mı? İşte ben yapamam durumu var. Birilerinin sizden daha ileride olduğunu veya daha avantajlı olduğunu düşündüğünüzde. Ki genelde bu doğru değil bence. Hani başkaları sizden zeki değil ama velev ki öyle bir durum bile yaşanıyor olsa bir de şöyle bakmak lazım olaya. Yani kimisinin elinde altın tepsi vardır da ya da bir karış ötesinde altın tepsi vardır da oraya uzanmaz. Ama siz yani elde edebileceğiniz şey bir salkım üzüm bile olsa, şu önünüzdeki beş ay için konuşayım mesela. Belki bir arpa boyu yol alacak bile olsanız beş ay boyunca azimle önünü arkasını düşünmeden çalışmanıza devam ettiğiniz zaman belki size beklentiniz o bir salkım üzümken siz o bir külçe altını bulan insan olabilirsiniz ki ben de tam olarak böyle oldu. Yani ben altı ay önce sınavdan sınava hazırlanayım diye yola çıktığımda aklımdaki düşünce işte otuz binlerde bir sıralama yapıp yapamamaktı. Bir devlet üniversitesinde herhangi bir şehirde belki bir e, hukuk fakültesi kazanıp kazanamamaktı. Belki bir salkım üzüme niyetlenip çıktım ben yola. Ama çalışmalarımı o kadar istikrarlı ve sürekli olarak götürdüm ki benim niyetlendiğim bir salkım üzüm bana bir külçe altın olarak döndü aslında. Bunu sizin yaşamayacağınıza dair de bir şey yok. O yüzden çalışmalarınızı bırakmayın ve kendinizi birilerine göre dezavantajlı görmeyin. Sadece kendi çalışmalarınıza, kendi yaptıklarınıza odaklanın. Dediğim gibi seri hakkındaki ya da video hakkındaki fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve şimdiden başarılar diliyorum.